Ana! Ana!
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Overwatch oynayacağız. Ekiple beraber. Yanımda Buğra, Mehmet ve Eriş var. 4 kişi ve 2 kişi de yabancı alacağız. Bugün Overwatch vakti. Hadi oyuna geçelim.
Araya bir şey geldi.
Harbi misin?
Altındır kanka.
Main'in bir şey geldi.
Altındır.
Neyin?
Beekeeper geldi. Arı skin'i geldi.
Ne geldi?
Ne geldi?
Main'in arı skin'i geldi.
Neyinin?
Main'in arı skin'i mi? Divan'ın mı lan?
Ha. Beekeeper kanka, hayır.
Tam Beekeeper.
Oo, efsane kostüm lan.
Hanzo'nun da skin'i geldi. Kinoxo diye.
Bir dakika oğlum, Beekeeper ne lan?
Diva hangisiydi la? Ha, Diva.
Ya Mei
Onu tanıyorum.
Beekeeper kanka en alttaki lan 3000'lik.
var ya Mei bak. Mei'nin şeyi var ya.
Hayır hayır, kimin kime geldi, kime? Main'in mi?
Mey.
Mei'ye geldi.
Ha pardon oğlum. Yarım saattir ben ne anlıyorum biliyor musun?
Ne?
<laughs> Boş ver abi. Çok bok gibi bir şey anladım. Sesin iğrenç geliyordu.
Ne? Allah aşkına ne anladık kanka?
Boş ver. <laughs> Ben ne diyorum ulan, o ne alaka?
<laughs> Mehmet ağzın şah damarına sokuyor.
Kanka al al May'i al. Güzel skin o. Bak Mehmet'in de şansı döndü abi. Şimdi tek Yasin'de sıkıntı.
Kanka çıkmıyor bana şey ya, Legendary. Ben ne diyorsun?
Çıkar çıkar.
Kanka bana da bir ara öyle çıkmadı. Sonra bir kutudan iki tane düştü.
Be. Aduket. Aduket. Salın beni.
Tatava yapmayın lan.
Salın beni.
Bu ne oğlum?
Sal beni. Bura. Bura bakayım. Bura bu bizim erişmiş. Eriş.
Bu kim lan? Hı.
<laughs> Come on.
Oha uçuyor ama. Bu ne oğlum, herkes uçuyor.
Hi. Nerede adam?
Tek atak mı lan bu?
Abi adamlar keyifliler mi lan?
Aynı bok.
Ay az önceki nasıl, niye bize gelmiyor? Oğlum bu ha 3 saniye varmış.
Buğra ruhunu.
<laughs>
Beyler şu havadaki birini vursanıza ya.
Sen havaya uçtun, ben duvarda kaldım anasını satayım.
Adama azıcık canı kaldı. Allah belanı versin. Ulan havada vursam var ya. Adamlar dibimde. Allah sizin belanızı versin beyler. Ne kadar lowsunuz, ne kadar lowsunuz ya.
Abi cancı kim ya cancı?
<laughs> Cancili.
Mehmet şu canı ver artık be.
Bir saniye, yemek yiyorum.
3000 daha diyor lan benim çar. Ha, solda solda.
Mehmet Can. Adam içeri girdi be.
Adamlar aldı oğlum.
Geldim.
Şu C'nin içini bir temizleyin. Hayrınıza.
Sizin canınız niye full lan?
Adam hızlı çıkacak kaldı.
Abi Burak'ın canı dolmuyor. Allah belanı vermesin ya. 10 kişi yılını aldı şu an.
Şurada bir tane yer olacaktı lan.
Oğlum şu ortaya alsanıza artık.
Ben onun üstüne çıkıyordum.
Helal lan Mehmet.
Ağzına sıçayım ya. Full can verdi bana.
Support'u sevin abi.
Capture'lanmıyor burası. Ha canım.
Kardeş tepene bak bakayım ne oluyor tepende. Baba çalışıyor baba. Beyler hayrınıza şunu bir vurun be. Mehmet 80 canım var. Ha eyvallah.
Lan geri gel.
Kanka tamam. Oha!
<laughs>
Abi altıda bir şey patladı.
Bu ne oğlum?
<laughs> İnsan mısınız lan siz?
Burada Hanzo gitmiyor ya. Ben bir genci alayım.
Beyler gene C gitti. Hayrınıza şuraya bir destek. Allah belanızı versin.
Oğlum %65 yaptık ya, alabiliriz.
Vurmayın. Allah belanızı versin.
Bu arada Mehmet sen kanka diyecektim 2-3 kişi bekletseydin.
Adam geldi arkadan. Arkadan adam geldi.
Ya Mehmet arkama döndüm senin yüzünden öldüm ya. Ben nasıl yapmış lan bu?
Of!
Oo!
4 kişi öldü oğlum. <laughs> 4 kişi öldü. <laughs>
Aduket yapmış bizim burada.
Aga çok iyiydi. Oğlum bayağı iyiydi.
İyiydi iyiydi.
Aga ilk kez yapmış olabilirim ha. 4 kill bu.
Kanka 5 kilo olunca bir şey oluyor mu ya da 6 kilo? Ya bir şey değil.
Kanka zaten 5 kill aldım da 5. şey olarak saymadı. Yani karakter konuşuyor sadece, başka bir şey yok.
Abi.
Lan ölüyorum ölüyorum. Bir tutun su içiyorum.
Oğlum şu pempeliği vurun lan.
Mehmet can basmıyorsun ki bu. Zahmet öldü.
Lan.
Öl artık öl, Allah belanı versin. Sizin ne can veriyorlarmış sana. Oha adam öldü işte.
Sonra roket atıyorlar.
Ben atıyorum kanka. Tecavüz edelim. Adamın arkada bir tane support'u var. Şu support. Allah belasını versin nasıl supportsa. Adam aşağı attık.
<laughs> Bura.
<laughs> Murat. Abi adam nasıl geri geldi?
Aldık oğlum.
Bura ya.
Ben öldüm lan. What the fuck? Round 1. Complete.
Burada video maker ya.
Çok güzel ya. Widowmaker iyi. Mehmet sen support'tan sıkılmışsındır, geçme.
Yo. Mercy me kardeşim.
Adam support'tan sıkılmadı.
No mercy.
Oğlum support zevkli bence bu arada.
No mercy.
Bir de ben oyunlarda böyle millete böyle şey böyle destek vermeyi seviyorum kanka.
No mercy. Go. Kanka her çatının üstünde duramıyoruz, o kötü bir şey ya.
Kim tırmandı lan buraya az önce? <laughs>
Oğlum şey eriş tırmanabiliyor.
Kardeşim. Kardeşim şey mu?
Ne oluyor lan, bu nereye geldi?
Şş, gel lan Mehmet gel. Ha.
Yanlış yere şey attım ya. Kafayı yiyeceğim.
Lan burayı bitirdim.
Mehmet 10 canım var 10.
Erişe bir tek habire buraya ki anasını satayım. Geldi gene o.
Vurma tamam, vurma.
Mehmet al.
Vurma dedim sana. Allah vurma dedim sana.
Sen ölme.
Çıksanız lan içeriden.
Çok iyi lan.
Beyler.
Ne oldu lan sana?
İçeri göremiyorum. Allah. Tamam tamam yeter, vurma. Tamam tamam dedim sana, tamam.
Eriş kaç artık şu için.
Kendimi öldürdüm ya. Durun, burada bu karakteri almayacağım. Bak getirin şunu. Nerede bizim karakter? Solda.
The dragon consume you.
Burayı. Ya Eriş geçmedi yani, öyle diyeyim ben sana.
Oğlum adam yakından vurdu lan.
Ha sağ tıkla.
Ultim geldi.
Allah belanı versin, burası çok kalabalıkmış. İçeri girecektim, korktum. İçeride birisi var.
Beyler ne aldım biliyor musunuz?
Gir gir içeri gir.
Geliyorum.
68 can, 68 canım kaldı ya.
Arkadan.
Öldüm.
Arkadan Reaper geldi ya.
Beyler vermeyin.
Oğlum çok kötü girdiler ya. Eriş kanka tank alma. İki tane tank var oğlum, alma tank. Ya dur ben değişeyim. Ya ama yok bir dakika rage'im var. Kanka sen değiştir. Şey al.
Tamam.
Atakır al.
Mehmet lan 85 canım kaldı.
Evet arkanda.
Biri beni tuttu ya. Bir şey oldu bana. Abi tuzakmış.
Oh ben öldüm.
Lan kanka öldürdü ya.
Abi can yok mu?
Patlamasını ölmüşüz.
Aga dalın.
Yok.
Kaybettik ama. Tamam bak takım düzeni yapalım abi. Derviş. Sen o karakteri al.
Kapıyı kapat çık ya.
Ne?
Sen o karakteri al, ben support alacağım. Ya da bir dakika ama Mehmet sen support devam edecek misin? Ha o zaman alayım.
Ben ne alayım?
Sen kafana göre al bir şey ya.
Tamam. Tracer aldım.
Yasin tank al.
Tank mı?
Welcome back.
Tank mı alayım kanka?
Tank. Herhangi bir tane tank al.
Tank. Alayım kanka.
Ben de Reinhardt'ım.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Yasin bugün doğum günü değil mi abi?
Efendim kanka.
Ha ya abi kaldırmışım ya. Of.
Benim?
Karakter böyle happy birthday diye bağırıyordu da.
Ha.
Doğum günüm mü lan bugün senin?
Kanka 10.
Yok lan.
ayda benim doğum günüm. <laughs> Benim ne doğum günüm?
Yok oğlum yok yok öyle sen şey yaptın.
Kardeş bir şey mi oldu ya? Kırdık oyuncağını ya. Ne oldu lan? Niye bağırıyorsun lan?
Ölüyorum zannettim. Buraya giderken üstüne geçtim.
Mehmet canını yerim doldur.
Lan solda şey var. M3 var.
Kırdım kanka.
Abi ben öldüm abi.
Ben yanlış yere kalkan koydum. Allah belanı Mehmet Mehmet Mehmet.
Ölüyorum. Arkadan Tracer geldi.
Abi ya sokacağım. Nasıl güzel. Abi kalkan yanlış yere koydum ya. Koymasam aldıydım ha.
Abi 6 metre var. Bu arada 33 bizde yani söyleyeyim yani bence iyiyiz. Tracer burada.
Kanka bunun ultimate'i ne yapıyordu la?
Kimin lan?
Benimkini. Tank aldım ya.
Kanka bütün takımı damage arttırıyor.
Ha.
Abi nasıl öldü?
Ay. Kendimi öldürdüm lan ultiyle.
3 canım kaldı.
Öldük ama.
Abi.
Mehmet bir can, Allah aşkına can.
Yok yok, öldüm öldüm.
Abi 3 canım kaldıydı ya.
Adamı turret ile beraber patlattım abi.
Emin tuvalet.
Çok güzel ya.
Arkada Reaper var. Kaç.
Oo, bir ulti attı ya.
Adamsın.
Yep.
Kardeş bekliyoruz.
Arkada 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 arkada. Aklıma geldi. Abo.
Azıcık can var.
Atıyor.
Öldü mü? Öldü herhalde ya. No mercy.
Abi aşağı düştüm ya.
Gördüm abi.
Abi ultimate'im geldi. Abi al.
Hadi abi 86 86.
Abi ultimate'im geldi. Basayım mı?
Kanka hayır. Adamlar saldırınca biz kalabalık olunca da al.
Reaper kovala, canı yok.
Kanka bitti, oyun bitti.
Bayağı bitmedi oğlum.
Tam bak ama bize bizim yakınındayken at.
Al.
Geldi. Abi arkada.
Overtime'ı vereni sokayım ben.
Anam!
Aldık. Helalsiniz lan.
Ya baba is pro ya.
4 vurdun mu?
<laughs> İzle.
<laughs> Oo! Ciddi misin?
Bütün herkes öldü ama. Yani şimdi
Bizim Buğra.
Buğra
Bizim Buğra.
Buğra yönlendirdi.
Buğra.
Aa buraya ya.
Ben de Mehmet'e verdim onu.
Harbi neyse olsun. Bak you can do that awesome yazıyor adam.
Bir legendir istiyorum. Tek bir tane.
Şu an alıyorsun. Alo Blizzard mı?
<laughs>
Dur dur.
Loot box'ın da yok lan. Vay olsun.
Bana iki tane şey gönder. <laughs> Bana iki legendary gönder. Mümkünse bir tanesi kimse de olmasın, diğerinin rengi sarı olsun. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, dünkü çektiğim videonun sonunu yapmayı unutmuşum. Bu seriden 3-4 video daha gelecek.
Overwatch videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Bay bay.